Öyle temelden ciddi kurtarıcı bir sistem arayışı, bu badireden, bu bunalımdan nasıl kurtuluruz arayışı olmayınca bir kere Avrupa'nın İslam'ı bulması mümkün değildir. Men talebe vecedde vecede. Herkes için arar, aramada ciddiyet gösterir, göbeğini çatlatır, o bulur. Allah'ın adeti budur. Karşı tarafta beklenen konjonktür bu yani. Genel manzara bu olması lazım. Bizde ne olması lazım? Biz de Avrupa dilenciliğinden kurtulmamız lazım. Şahsiyetli, mesela işçimiz bizim oraya göndermişler, onların kapısında dilenci olmamaları, halayık olmamaları, kapı kulu olmamaları lazım. Oraya biz belli şeyleri götürmek için onurlu gitmemiz lazım. Oraya bizim eski delilerimiz, fedailerimiz gibi irşad adına gidilmesi lazım. Böyle gidilişin arkasında da esasen Türkiye'de Müslümanlığın beş başı mamur temsil edilmesi lazım. Güzel şeyler kitapların içinde yine güzeldir. Kur'an da güzeldir ama fakat Kur'an'ın eğer o kitabın içinde bir güzelliği varsa onun onun dışında üç güzelliği vardır ki onunla dört olur. O temsildedir. Öyleyse başkaları ne kadar Kur'an'ı tetbik ederlerse etsinler sadece bir güzelliğini görürler. Onun o bir güzelliğin dışında üç tane ayrı güzelliği vardır ki o temsildedir.